Giresun Silah Sanayi 1993 yılında devlet destekli olarak kurulmuş olan bir silah sanayimizdir. Şu anki Giresun Silah Sanayimiz Bulancak OSB'de devam etmektedir. Giresun Silah Sanayi yurt dışına ihracatlarımız devam ederken aynı zamanda ikinci firma olarak Yavuz 16 olarak da yurt içerisinde satışlarımız devam etmektedir. Fabrikamızın bizim sürüm olarak devlet destekli açıldığı için fabrikalar üretimi yapar. Yaptıktan sonra reyona bizden teslim alarak makine kimya iki yerde vardır. Ankara ve İstanbul olarak reyonlarına koyar. Oradan tanıtım yaparak insanları bilinçli bir şekilde silah almaya teşvik ederek, çünkü buradaki bir açıklık var. Biz devlet olarak, millet olarak kaçak tabancaya hayır diyoruz. Çünkü kaçak tabancalarımızın geçişlerini sınır ötelerinde PKK, YPG, PYD dedikleri terör örgütleri tarafından geçişlerini sağlanıp yurt içerisine dağıtımlar yapılmaktadır. İstihbaratı bilgiler de mevcuttur. Devletin satmış olduğumuz tabancalar devlet kendi bünyesinde satışlarını yapacak. Bireysel olarak da silah yetki belgelerini çıkarıp Ankara veya da İstanbul MK kurumundan satın alma durumuna gelecektir. Silah sanayimiz olarak tabii ki devletin verdiği, İçişleri Bakanlığı'nın verdiği şu an yeni genelgeleri mevcuttur. Bir yandan tabii ki bireysel olarak silahlandırma olarak düşünmeyelim. Kişiler silah ruhsatı alamayacağı kanunlardan otomatikmen gayri resmi dışında silah almaya teşvik edildiği için şu an devletimiz Allah razı olsun genelgeleri açarak silah ruhsatı kanunlarını esnekliğe getirdi. Bir hüküm yemiş olan bir vatandaşımız iyi hallerini geçirdikten sonra, yasaklanmış haklarını da iade aldıktan sonra kategori suçların haricindekiler silah ruhsatı meslek grubu yeterliyse taşıma, meslek grubu yeterli değil ise de bulundurma olarak alabilir şu anki kanunumuzda. Şu an yaklaşık 17 yıldan beri temsilcisini yapmaktayım Yavuz 16'nın. 42 bin tane yakında silah tanıtımımız, aynı zamanda satışımız olmuştur. Burada kazanan devletimizdir. Çünkü vergili tabancası bugün birisini eğer vurmak isteyen veya da halk ağzıyla, tabiriyle Yaralamak isteyenler tabancasından çıkan en ufak bir kurşun yarın balistik incelemede otomatikmen tabancanın hangi mermi ne hangi tabancadan çıktı tespit edilmektedir. Ama kaçak tabancaların ateş anında balistikleri olmadığı için faili meçhul cinayetlerimiz de hala da devam etmektedir. Biz Giresun Silah Sanayi olarak yurt içerisi satışlarımız olarak, yurt dışı olarak memnunuz. Devletin vergili tabancalarını satmakla da memnunum. Çünkü her bir vatandaşın da almasını tavsiye ederim. Çünkü devletimiz de bu arada kazanmış olur. Neden? Vergi verirken bir bulundurmanın ayrı bir ücreti vardır. Hastane olarak verilen bir heyet rapor ücreti vardır. Ve orada 7 tane poliklinikten kişi en iyi şekilde tedavilerini, doktorun bakış açısı, psikiyatri yönünden, nöroloji yönünden, dahiliye, ortopedi yönünden, kulak burun boğaz, genel cerrahi ve göz olarak tek tek incelenip heyet raporuna tabidir. Aynı zamanda da kart ücretleri alınmaktadır. Şehit ve aile yakınlarına, çocuklarına ve şehitlerimize gitmektedir. Bulundurmanın harcı ayrıdır, kart ücreti, taşımanınki ayrıdır. Bunlar hep hukuki süreçlerde olacak bir süreçlerdir. Şu anda halen da satmak için kaçak tabancaya hayır diyoruz. Kaçak tüfeklere hayır diyoruz. Ama devletin vergili tabancalarını aldırmak için elimizden geleni de yapıyoruz. Devletimiz silah ruhsat kanunlarını genişletilmiş olsa bile bireysel olarak toplumumuza buradaki kişi mesela adli sicil kağıdı var, adli hükmünü doldurmuş, yasaklanmış haklarında geri iade aldı ise, iyi halinde geçirmiş ise devlet hak tanıdı. Herkese silah ruhsat alabilir dedi. Tabii kategori suçlar vardır. Bölücü terör örgütü kurmaktan, PYD, PKK terör örgütleri gibi bazı kanunlarda ömür boyu alamıyorlar. Ama kişi basit yaralama, yaralama, evrakta sahtecilik yapmış gibi kanunlardan iyi hallerini doldurmuş ise, memnu haklarını, yasaklanmış haklarını geri iade aldıysa silah ruhsatı alma aşamasına gelir. Öncelikle benim silah müşterim olarak tanıtım yaparken veya da gidişatını izlem yaparken ilk önce kişinin sabıka kağıtlarına bakıyoruz. Silah alma aşamasına gelebiliyor mu, gelemiyor mu diye bakarız. Kimlik bilgilerine Ve gerekli olan belgeleri düzenlemek için müracaatla ilgili yerlere müracaatlar yaparız. Örnek veriyorum, hastane heyet raporuna kişi sırasını alıp gönderildiği zaman hastanedeki bir psikiyatri doktorumuz onu daha önceden kullanmış olduğu madde bağımlısı ilacı var mı yok mu veya da madde bağımlısı mı, idrar tahlilleri, psikiyatrik ve psikolog yönünden sorular çözdürerek onun genel şartlarını öğrenebiliyor. Nöroloji olarak, dahili olarak eğer psikiyatri ilaçları kullandıysa vermiyor. Göz olarak gözle uygun diyebiliyor tabii ki göz hocamız ama çok bozukluk varsa, gözde takma varsa, gözü önceden bir rahatsızlığından dolayı alınmış ise verilmiyor. Ortopedi yöne ateş parmakların olmadığı dahilinde kısıtlılık olduğunda ortopedi polikliniklerimiz de vermiyor. Aynı zamanda kulak, burun, boğaz en fazla. Bizim bölgelerimiz biraz daha kırsal bölge olduğu için toz toprak içerisinde olabiliyoruz. Çünkü mısır tarlalarımız var, fındık bahçelerimiz var. Kulak hocalarımız ne yapıyor? Otomatikmen kulak zarlarının patlak olup olmadığını, işitme duyu kaybının zayıflığına bakarak onayını veriyor. Vermediği takdirde zaten alamazsın dediği zaman heyet raporundan geçirilmiyor. Bu nedir? Baştan başladığımız zaman hukuki süreçleri takip ediyoruz. Aynı zamanda hastanedeki hocalarımız tek tek 7 tane poliklinikten şahıs geçtikten sonra öngördükten yani taşıma ve bulundurma ruhsatı almasında sakınca yoktur. Gerekli belgeler dosya olarak yapılır. İlgili merci makama verilir. İkametgahı emniyetse emniyete, İl Emniyet Müdürlüğü'ne, silah ruhsatı şube ve patlayıcılar Büro Amirliği, jandarma ise JASBİS dediğimiz program üzerine yükleme yapılıp jandarma, İl Jandarma Komutanlığı Silah Ruhsat Şube Birimine teslim ediliyor. Teslim edildikten sonra ilgili makamların araştırma sonucunda, resmi araştırma sonuçlarında hak kazandığı takdirde Vali Bey'in oluru ile silah ruhsatı yetki belgesi çıkıp müracaat edilmiş olan yetkili makam tarafından gidip teslim alınıyor. Alındıktan sonra da MK kurumundan, devletin kurumundan hangi silah sanayinden alacaksa tanıtımlar yapılır. MK devletindir. Devletin içerisinde her silah sanayinin, Türkiye'de biliyorsunuz 4 tane silah sanayi var. Şu an vasıflı devam eden. Kişiler tabancaların kendilerine göre bakarlar, değerlendirirler. Devlete ücretini yatırırlar. Ondan sonra poligonda atışlarını yapacaklarsa deneme atışlarını yaparlar. Faturayla birlikte bağlı bulundukları ilin müracaat ettikleri silah ruhsat şubeye gidip ruhsatlandırırlar. 60 gün içerisinde ruhsatlandırılmayan tabancalar zaten devlet el koyuyor, tebligat veriyor.
Sürecimiz bizim bu. Buradaki bizim yaklaşık 17 yıldan itibaren yapıyorum. Devletin vergili tabancalarını almakla tanıtım yaptım. Hiçbir zaman bireysel silahlanma, sosyal medya hesaplarında tabii ki insanlar, vatandaşlarımız tepki gösterebiliyor ama yapılan tüm olayların şu ana kadar kaçak tabancalarla yapıldığını ben kendi gözümle de televizyon haberlerinde de görüyorum. Ruhsatlandırılmış olan bir tabancayla kişiler biraz daha geri planda kalarak bu olaylara kalkışmamış oluyor. Ama kaçak tabancayı yaş grupları olarak Ünye'de de görüyoruz biz. Yani Türkiye genelinde satışımız da mevcuttur, tanıtımımızda. 15 yaş ve üzeri. Baktığımız zaman silah ruhsatında alma yaş grubu vardır. Ve her tabancanın merminin çıkışını tabii ki birey olarak herkes sorumludur. Makine kimya endüstrisinden tabancaya testimizi aldığımız zaman her firmada, bizim özellikle firmamızda tetik emniyet kilidimiz mevcuttur. Kilitlerimiz mevcuttur. Bir anahtar düşünün. Anahtarı kilitliyoruz. Tabii görünmesi bir çocuğun o silahı ele geçirmesi bence çok mantıklı bir şey değildir. Tabii silahın bir gizlilik derecesi vardır. Tabii ki bizde bir kutusunda aynı zamanda kilitli, aynı zamanda tetik kısmını bağlayacak, yani ateş haline getirmeyecek, içerisinde mermi de olmuş olsa atış halinde çocuğun eline de geçmiş olsa geçebilir, yani anlayamamıştır aile, dalgınlığa gelmiş olabilir. Ama bizim mesela sattığımız ürünlerin hepsinde biz tetik emniyet sistemini veriyoruz, kilit sistemlerini veriyoruz, kapalı kutularını veriyoruz. Zaten emniyet mandaları mevcuttur. Şu ana kadar da resmi bir tabancasıyla bir çocuk ailesinden herhangi birisine yaraladığını görmedim. Hani bu konuda da diyeceklerim bunlar.